Tüm ekran. Aa! Abi beni izlemek istiyor musun? Ha? Beni izlemek istiyor musun?
Yok oğlum, ben buradan bakıyorum.
Hayır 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 hayır. Telefonda var.
Zaten şarjım bitti.
Ha bir dakika ver. Bir dakika ver. İzleteceğim.
Annem annem
O zaman şey yap. Buradan gitme. Yani gidersen git onu diyorum.
Hayır, onu zaten ben biliyorum şu an.
Emir vs ben vs Rüzgar. Al.
Sesini kıs ya.
Sesini kıs. Sesini girerim. Abo grips'im ben. Mallık yapıp sonra ben kendim açıyorum. İzliyor mu oradan beni? Ben bir
Ben böyle bir şey yapıyorum.
Hayır ne? İşte oyunumu oynuyorum.
Eşyalar nereden oynuyorum?
Biraz geç de olsa
Bombardini Tortini.
Ben malım, ben bundan alacağım. Ben
Rüzgar lütfen.
Anne sesim gidiyor. Aşkım pardon çok. Kim izliyormuş beni? Ya oğlum.
Burada beğenme şeyi yok.
Var.
Nereden beğeniyor?
Bekle. Nereden mi?
Hı.
O ekrandan çık. Bölümü.
Ha çıktım. Ha burada.
Bakayım. Beğen anne, oradan yorumlar da yaz. Sen sadece yorum yaz, o kadar. Yorum gönder.
Bir kişi izliyor, böyle izleyeyim.
Ha, sen izliyorsun. Şey yap anne, sen de yaz. Sen de yaz. Buraya.
İki kişi mi beğenmiş?
Hayır sen beğendin o kadar. Hadi. Hadi. Kar.
Merak ederim. Yazıyor mu şeyler?
Yok.
Yaz yaz.
Nerede yazacağım?
Telefonu ver. Ver. Telefonu ver. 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 Uç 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 uç. Küfür etmiyorum
Küçük yazsın, öyle büyütme. Ha öyle izleyeyim ben.
ben. Al. Sohbet yerine tıklayacaksın herhangi bir şey.
Ne yazıyor? Başarılar.
Hadi at. Ana hadi at. Hadi. Bakayım. Yazıyor mu bir şey?
Yok yazdım tam tamam.
Ben daha da yaz. Ne yazdın? Gel.
Güzel oynuyorsun, başarılar.
Aynen anne ver telefonu.
Yeter.
Tamam telefonu ver. Telefonu ver, şu an hiç kimse izlemiyor.
Coco fanto elefanto.
Buraya geleceğim bak.
Büyütme, büyütme.
Bak ha ya bu.
Herkesin annesi izlesin.
Coco fanto elefanto. Coco fanto elefanto. Tralalelo tralala. Coco fanto elefanto. Coco fanto elefanto. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Korktum be.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Hala yazmadın. Fotocu ya da ya boş ver ya fılda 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 ya boş ver ya fılda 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 ya boş ver ya.
O ne?
Bunu çekiyorum oğlum. Bir şey değil. Dur.
Bir little baby götünü bacını karını kızını onların bacını karını kızını sikerim o.
Rüzgar.
Efendim boyun ağrısı. Boyun ağrısı. Ha, boynum ağrıyor.
Bütün bilgisayarda
Wow. Ay, ondan değil. Gary gary don, gary gary don, adını gary gary don.
Çorabı niye çıkarıyorsun Rüzgar?
O ne? Evet arkadaşlar, 38 çeken Haydo'yla buradayız. Evet arkadaşlar, 31, 38 çeken Haydo'yla buradayız. 31 çeken daha doğrusu.
Rüzgar.
İsim öyle.
Rüzgar.
Bu Haydo gerçekten çekmiyor yani 31.
Rüzgar.
İsmi öyle, sadece ismini öyle yapmış. Ben nereden biliyorum?
Kendine gel.
31 çeken Haydo neden ismi böyle?
Rüzgar. Lütfen. Oğlum.
Osman Dış. Osman Düş. Osman Kın dışkın dıgı dıgı dış.
Bye. Merhaba. Ne haber yazacağım? Oğlum çevresi açık mı diye merak ettim. Ya. Tuvalette çok uzun. Anne ben tuvalette çok uzun süre duracağım. Sana.
Durmayacağım.
Anne tuvaletim geldi.
Tuvaletini yapabilirsin.
Ama
Kapıyı kilitlemeyeceğim.
çok uzun. Anne niye o zaman? O zaman niye kilitlemeyeyim?